Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft sunucu tanıtımı yapacağım. Minecraft sunucumuzda gördüğünüz gibi bizim klan. Bu Minecraft sunucu 4-5 haftalık bir sunucu. Bu sunucuda arkadaşlar böyle işte ben şey yaptım arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bayağı kasıldık, yani 4 hafta 5 hafta olduğu için kasıldık. Büyüleri bastık. Göstereyim hatta üstündeki büyülü zırhlar. Kılıçlarım var, şeyim var. Öyle arkadaşlar. Enderman farmı yapmıştık arkadaşlar. O yüzden buradan kalma XP'ler yüzünden böyle biraz fazla XP'm var. XP'leri de büyük kitabı buldukça basmayı planlıyorum. İşte arkadaşlar çok fazla klan yok. O yüzden gelişmiş şey yaptık. Ben fazla üye topladım. Şu an klanım maxlandı. Yani bugün de son üyemizi alıp maxladık. Sunucuda şu an tekim. Çünkü video için açtım. Bir de başka video için açtım. Sağda bir tane klan var. Keep inventory açıkken şey oldu işte arkadaşlar. Bunlar da bir yere düşmüş, ölmüş. O yüzden biraz küstüler bize. Ama claimleri var, hatta göstereyim. Evet, claimler var. Sunucuda hangi şeyler, pluginler var? Şey var, register var, TPA sistemi var. Oturma sistemi zaten var, falan. Ondan sonra set home var. Claim var ve daha fazlası bu sunucuda, hepsini sayamam. Ya da şöyle göstereyim. Ha, şöyle göstereyim. Böyle bir sürü şey var arkadaşlar. Bu anti X-ray korumamız da var. Biraz zayıf. Böyle çok şey var arkadaşlar. Ya böyle böyle gösteriyorum da bitmiş bilmiyorum yani. İsmim gördüğünüz gibi böyle. Başlangıçta size 32 ekmek veriyoruz başlangıçta tabii. O yüzden etki aldım. Bir de bu video için etki aldım. Baydar çıktı çünkü şifresini unutmuş. Discord sunucumuzda IP'si var. O yüzden Discord sunucuna gelmeyin ve son sürüm olan 1.20.6 bu sunucu için geçerlidir. Şurada bir tane malikane var. Bir tane şey, o banlandı 4 günlüğüne. Şu an ikinci günü herhalde. Evet, ikinci günü. O yüzden o arkadaşı banladık. Çünkü neden? Hile açtığı için. Bir de X-ray var. X-ray korumasını bu yüzden ekledik.
5 dakika içerisinde mesela 25 elmas buldunuz. İlk başta uyarı ceza, ilk başta kınama, ondan sonra tekrar yaparsa diye arkadaşlar şey yapacağız. Ne yapacağız? 5 günlüğüne banlıyoruz arkadaşlar. Daha fazla kurallar için Discord sunucusuna gelin. Discord sunucusundaki kurallar aklınıza kalmadıysa başka kuralların da eklenmesini istiyorsanız sorularınız kısmından şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyebilirsiniz. Neden çalacağım bilmiyorum. Burada biz End'e gittik arkadaşlar. O End'de de biraz eşya topladık. Baylar geldi. Sağlayalım. Benim ülkem ismim Pivirdinya. Karşıdaki o ülkede Penguins. Bir de bugün bir tane klanı silmek zorundayız. Çünkü kaç gündür gelmiyor Ruperistat. Evet, onu silmek zorundayız çünkü kaç gündür adamlar gelmiyor. 5 gün oldu yani girmeyeli. 5 gün içinde girmezseniz klanınızda siliniyor, haberiniz olsun. Öyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Zınk.